Baş. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşımla birlikte dört kişilik oyun oynuyoruz. Çok güzel oynuyoruz biz. Tabii ki otomatiğe bırakacağız bu işi.
Biz çok güzel oynuyoruz. Çok efsane oynuyoruz. Çok güzel oynuyoruz.
Evet.
Ondan sonra çok iyi oynuyoruz.
Ya. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Arkadaşlar ilk başlayan oyun bizim en sevdiğimiz oyun.
En sevdiğimiz oyun.
Bu bizim en sevdiğimiz oyun.
Kanka başla.
Ya, ha.
Kanka sen bunda hiçbir şey bulamayacaksın, emin ol.
Arkadaşlar bu arada ben maviyim.
Ben de kırmızı. Ya. Kopya. Nasıl lan? Ah. O.
Ama arkadaşlar bu haksızlık yapıyor yani.
Yeah, Ayda sen şimdi nane yemedin mi? Sonunda üçe sıfır. Çocuğu deli ettim. Kopya. <laughs> Kopya. Kop. Kop. Kopya.
Arkadaşlar görüyor musun nasıl, görüyorsunuz mu nasıl kopyacı?
Na, ama aynı şey. <laughs>
Kopya. Arkadaşlar bu kopyacı, buna bakmayın siz.
Altıya bir. Yani çok güzel gidiyor.
Çok kötü gidiyor.
Oley. Bu ara salladım. Sonunda. Bileceksin. Dokuza üç çok güzel bir sayı. Değil mi?
Evet. Çok kötü gitti ama ya.
Aynen. Arkadaşlar ben bu oyunu hiç bilmiyorum ya. Sen kanka.
Ben de.
Baksana. Ben şimdi neredeyim?
<laughs>
Arkadaşlar.
Ben giderdim.
Kendini öldür kanka şu şeylere çarpıp ya. Bu oyun hiçbir boka yaramıyor. Ya kanka kendini öldürsene. Sonunda bir kere kazanabildin.
Hı?
Bir. Çok.
Hmm. Hmm. Allah'ım çok güzel bir şey. <laughs> Allah ümme ümme Allah.
Ay. Arkadaşlar yanlışlıkla kendinizi dışarı açabiliyorsunuz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ama arkadaşlar hile hile. Oğlum bana sal, ben videodayım.
Yapıyor mu?
Arkadaşlar hile yani bu.
Yo.
Ama arkadaşlar ben bunda
Yorumlara yazın, hile mi yani?
Arkadaşlar ben bu oyunda çok güzel oynuyorum.
Ben de.
Ama bana bir tane bile gol atamıyorlar.
Atabilirim ben.
Atabiliyorsun, çok güzel.
Ben videoda çok şanssız olduğum için.
Arkadaşlar görüyor musunuz yeteneği?
Arkadaşlar ben zannediyorum.
Nah. Hadi lan puy oyna, salma şimdi.
Tamam.
Bakalım bir gol bile atabilecek mi? Bu top çok yakınlaşıyor ama bu top benim kaleme giymez aga.
<laughs>
Gördün mü?
Sarılmayayım mı?
Salma.
Tamam.
Ya ne yapıyorsun?
Hadi.
En sevdiğim oyun.
Sevmediğim.
Atsana geç. <laughs> Ama oğlum. En sevdiğim oyunda birinci oldum, birinci oldum, birinci oldum.
Ama ben gece
Yetişemedim aynen.
bildim. Bu ne? Ben bunu bilmiyorum kanka.
Ben de.
Ağlı arı kovalıyor çok zor. En çok arıyı alan,
Ben hala anlamadım.
en çok arıyı alan kazanır.
Elim ağrıdı, eli.
<laughs>
Parmak değiştirdim ben. Oğlum bu oyun sınırsız mı? Değil mi?
Ha, hangisinde daha çok? Tabii kırmızı. Bir de eşit çıkıyor. Muş, muş.
Ne? Ben kazandım.
dokuza altı.
Lan bu ne?
Arabayı da sürebilsem. Kanka sen elli kasabı ehliyetini kasaptan mı aldın?
<laughs>
Kanka yoldan ne çıkıyorsun? Ben dümdüz yoldan gidiyorum, bu yoldan çıkıyor.
Ehliyeti beş dakika önce almışımdır.
Kanka sen ehliyeti beş dakika önce mi aldın lan?
Evet.
La oha. Kanka sen deli misin? üçe bir. on bire altı. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel oynadık oyunu.
Çok kötü oynadık oyunu. Ben çok kötü.
Ama ben çok güzel oynadım.
Ben videoda şanssız oluyorum, bu çok şanssız. Şanslı.
Arkadaşlar bakın şimdi, bakın. Bakın şimdi beş gol atıyorum. Ama üç golde bitiyor oyun. O yüzden üç gol atacağım. Bana bir gol bile sokamayacak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Ben direkt vuruyorum. Direkt gidiyor yani. Görüyor musunuz yani? Görüyor musunuz?
Ne varsa topu top beni özlemiş yani. Top beni özlemesin mi?
Özlemişsin. Gol atacağım. Gol. Gol atacağım. Çok güzel. üçe.
Hani
üçe sıfır. Arkadaşlar.
o top bu kaleye girmeyecek.
Girecek.
Girmeyecek.
Girecek lan o kaleye o top.
Top mavi rengi seviyor.
Gir bakayım.
Ama oğlum top mavi rengi seviyor. Ben ne yapayım?
sekiz saniye.
sekiz saniye oğlum. sekiz saniyede yani hiçbir şey de yapamaz. Ama dörde sıfır çok güzel bir sayı. Tek yer değil ki.
Arkadaşlar ya. Var.
Çıktım bile. Dur lan.
Otomatik.
Otomatik değil. Sallayacağım ayda. Bir bu. Sen de bırakacağım. Dur dur. Sen de bırakacağım. Al haydi bir tane seç. <laughs> Bir tane bıraktım. Bunu hangi mal seçti?
Sen.
Kendi kalesine gol atıyor. Lan topu kaldığı yere bak.
Lan.
Çok güzel bir iş. <laughs> Allah. Topu sıkıştırdım. Bu oyun ikiye sıfır bitecek. Arkadaşlar oyunu baka soktum.
Yok.
Arkadaşlar.
Topat.
Kalem boş, kalem boş. Arkadaşlar. Bu oyun ikiye sıfır bitecek.
Yok.
Nasıl yok? üçe sıfır mı? Dört. Dört. Ne? Tam tam tam. Kendi kaleme gol attım. Ama winner winner.
Hani ikiye bir bitiyor. Hani ikiye sıfır bitiyordu lan.
Sıfır lan. Sıfır. Oyun başladı. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey?
Öyle bir şey.
Ama sana bir geliyor. Nedenmiş o? Sen bu oyunda pro değilsin. Ya!
O kuş benim.
Oğlum Arda, yakından yapsana oğlum. Oğlum bak Arda öyle elini kolunu. Ne oldu lan ne kolay sana sokmak ne kolay. Final yandı.
Ya ya. Ama bir sıfır, bir sıfır.
Asıl arkadaşlar şimdi az e, kankamın elini kırıyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ama öyle yapıyor. Arkadaşlar kazanacağım ben bu oyunu, merak etmeyin yani. Merak etmeyin merak. Son iki yandım var. Kazanacağım ben bu oyunu, kazanacağım ben bu oyunu. Kazanacağım ben bu oyunu.
Arkadaşlar hile yapmış. Arkadaşlar hile anlamı yakar.
Hile yapmıyorum ki arkadaşlar. Zaten görürsünüz ekranda.
Videodan video çekmeden önce yapmış hile.
beşe beş.
Adamın dişlerini niye elliyor?
Elleyelim.
Bu timsah.
Ne timsahı?
Elimi ısırdı timsah.
Ay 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 ay.
Uy.
Ey karetalar.
Kerata. Aha.
Hile.
Hayır. Hayır.
Bir bir.
Ne? Arkadaşlar aynısı değil mi?
Değil. Ne? Hayır.
Nasıl nasıl? Oley. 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 <laughs> Dörde iki.
<laughs>
Yani çok güzel bir sayı.
Yok.
Ne ya?
Sen ne ara beşe geçtin?
Sen ne altıya geçtin?
Sen ne ara sıfıra geçtin?
Yediye iki.
Kopyacı orada. Orada. Orada.
Oley. Ay oyun bitti haydi. Oyun bitti. Ya kavga etmeyin. Forması. Ayda ilk tam vurdun.
Sen kopyacısın. Şimdi sen orada sen onları kaybedeceksin.
İyi.
İkimiz beraber.
İnsan İnsan olmuş.
Kaybediyorsun.
Ve ikimiz de kazandık.
Hmm, what should I wear? Of course, I can look good in every.
Korkunç öğretmen yükselecek mi?
Hmm.
Haydi dur. Bir tane de benim için bari şunu seç.
Bu mu?
Hı hı. Ekim abi. Ya. Sen buradasın.
Hayır.
Ben de geliyorum.
Ya en en önde ben.
Dur. Oğlum benim rengimi çalıyor.
Eymen, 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 Ayda mavi.
Ya ama onu o bu tarafta, benim bu rengim bu tarafta.
Ayda yer değişin.
Oğlum evet, sen de buraya geç o zaman. O zaman yer değişeceğiz. Hayır bu ne?
Evet Ayda.
Ben bakın ya orada iki. Yok.
Benim rengim alıyor.
Yok. Evet.
Eymen o onun rengi. Eymen şimdi intikamı çok soğuk bir yemektir.
İntikam güzel bir şey.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Azat, intikam, intikam güzel bir şeydir. Ama arkadaşlar bu hile yaptı.
<laughs> Oğlum elin Eymen ben senin elinden göremiyorum ki.
Ben de senin elinden. Ben senin elinden. O zaman yeşil ol. Hayır.
Bilmiyorum.
Her, her gün haksızlık yapıyorsun. Aynen. Sen yapıyorsun.
Arda yüzünden kaybediyorum.
Oynam, oynamıyoruz. Oynamıyoruz.
Ya video mu?
Eymen.